Hayır Triloçan, bunu yapamazsın sen.
Hayır Binoy. Ben çiftçilerin toprağını kurtarmak ve senin itibarın için acı gerçeği içmem gerekiyorsa işte o zaman içerim bunu.
Hayır Triloçan, bunlara boyun eğemeyiz. O kadar uzun boylu değil. Nereye ait olduklarını bırak da onlara göstereyim. Hadi Triloçan, buradan gidelim artık.
Lütfen. Bekleyin beyefendi, lütfen. Zaferimiz için hazırlanan dansı seyretmek istemez miydiniz?
Hepinizi buraya kim getirdi? Söyleyin hadi.
Onları ben çağırdım. Neden? Yanlış bir şey mi yaptım? Sonuçta partilere dansçıları getirmek siz efendilerin geleneğidir. Öyle değil mi? Roy Chaudhry, konağında çok özel bir davet olduğunu duymuştum. Şu tutsak evindeki kadınlar için.
Onlar tutsak evinden değil. Diğer tüm kadınlar gibi onların da saygı duyulmaya hakkı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.